Şimdi sırada Armada Teknik Destek Mühendisi Sayın Hakan Erol'un sunumu var. Kendisi bizlere güvenli network yapısı hakkında önemli bilgiler paylaşacak. Hakan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok mersi. Ee, ben sizi yayında yalnız bırakıyorum. Sunumunuzu gerçekleştirmek üzere kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Sanırım ekranım geldi. Cengiz Hocama öncelikle konuşması için teşekkür ediyorum. Ee, bizim anlatmak istediğimiz ya da anlatacağım birçok şeyin özetini geçti. Ben de e, biraz detayına girmeye çalışacağım. Bugün e, ne kadar küçük ya da büyük bir network yapısından bahsedersek bahsedelim, ülkemizde network güvenliği denilince Fortinet'ten bahsetmeden geçmek olmaz. Bugün e, sahada üç beş kişinin çalıştığı bir ofise bile birkaç ürünüyle dokunabilmiş, e, bir firewall, bir loglama ya da bir two-factor authentication ile o network yapısının güvenliğini temel anlamda sağlayabilmiş bir markadan bahsediyoruz ve bunun ürünlerinden bahsediyoruz. Bu bahsettiğim birden fazla ürünün bir araya gelmesi Fortinet tarafında e, Security Fabric e, adıyla anılıyor. Security Fabric yapısıyla birlikte Fortinet'in sunduğu uçtan uca çözümleriyle network için ne gerekiyorsa ona yönelik güvenlik hamlelerini rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Aynı vendöre ait cihazların oluşturduğu bu ekosistem aynı zamanda sizin farklı vendörlere ait karmaşık ve sürekli farklı platformlar üzerinden yönetim isteyen sistemlere karşı daha elverişli ve güvenlik açısından daha sağlıklı bir ortam oluşmasını sağlıyor. Bu yapıyı genel anlamda üç başlık altında toplayabiliriz. Başlıklardan e, ilki e, görünürlük. Neden ilki görünürlük? Çünkü günümüzde atak yüzeyi oldukça genişlemiş durumda ve atak yüzeyi gün be gün genişlerken aynı zamanda network ürünleri de hızlı bir şekilde hayatımızın farklı alanlarına giriş yapmaya devam ediyor. İşte tam da bu aşamada neyden nasıl korunmamız gerektiğiyle ilgili network güvenliği aksiyonlarını alabilmek için görünürlük seviyemizin yüksek olması gerekiyor ki fark edemediğimiz boşluklardan atak almayı almayalım, gelen atakları engellemiş olalım. Yani network'ümüzde ne olup bittiğini görebiliyor olmamız gerekli ki buna karşı aksiyon alabilelim, çeşitli cevaplar verebilelim. Fortinet bu noktada FortiNAC gibi, FortiSIEM gibi ya da E D R gibi buna benzer dedike teknolojileriyle sizin görünürlüğünüzü arttırma çabanızı desteklemektedir. Örnek verecek olursak son kullanıcıların clientlarında kullanabileceğiniz FortiClient ile son kullanıcı güvenliğini merkezi olarak yönetebiliyorsunuz. Son kullanıcıya göndereceğiniz security profiller sayesinde güvenliği nokta atışı yönetebiliyor ve son kullanıcınızdan anlayan haberiniz olacaktır.
E, bu sayede genişlemiş atak yüzeylerine karşı en önden savunmaya başlayarak e, Fabric yapısı sayesinde de organize bir şekilde e, kendinizi ve network'ünüzü korumuş olacaksınız. Peki entegrasyon kısmına geldiğimizde bu noktada yine Security Fabric mimarisi sayesinde birbirine entegre bir sistem kurarak birbirleriyle güvenlik anlamında e, bilgi paylaşabilen, konuşabilen ürünleri ve yapıyı oluşturmuş olacaksınız. Ne gibi? FortiGate, FortiWeb, FortiClient, FortiMail gibi ürünlerden FortiSandbox'a doğru veri gönderip Zero Day ataklara karşı her an hazır olabileceksiniz. Aynı zamanda FortiNAC ve FortiGate ile e, entegrasyon yapıp e, FortiGate üzerinde user based policy'ler yazıp her iki ürünü de dedike bir şekilde kullanabileceksiniz ve buna benzer e, çeşitli entegrasyon topolojilerini hayal edebilirsiniz. E, hayal edebilirsiniz diyorum çünkü şöyle bir o, olay var. Fortinet farklı teknolojilere ait dedike ürünlere sahip olduğu için bu ürünler ayrı ayrı konuşuldukça e, evet bu da olabilir, şu da olabilir gibi çeşitli e, senaryolar e, ortaya çıkmaya başlıyor ve bu sayede de güvenli network yapısının temelleri Fortinet ürünleriyle beraber atılmış oluyor. Bu aşamada bahsedebileceğimiz diğer bir konu da e, Fabric yapısı ile birlikte e, daha verimli şekilde gelen atakların kontrolü ve e, otomatik cevap verilmesi. Bugün en basit haliyle FortiGate üzerinde bile e, automation'lar ile çeşitli aksiyonlar aldırabilirken FortiSIEM ile bu aksiyonların ve kontrolün zirvesine çıkmış oluyorsunuz. Benzer şekilde FortiMail, FortiWeb gibi çeşitli ürünlerimiz üzerinde de güvenlik adına e, aksiyonlar aldırabiliyorsunuz. Tabii bu noktada odak noktamız güvenlik olduğu için Fortinet'in ürünleriyle oluşturduğu siber güvenlik platformuna değinmeden e, geçmek olmaz. Bu ürünlerin arka planında bir beyin var ve bu beyin Fortinet için FortiGuard'tır. Fortinet'in ürünleri için milyonlarca girdiyi kontrol eden ve birer update olarak geçirilmesini sağlayan gelişmiş bir yapıdan bahsediyoruz. Bu gördüğünüz e, bütün platformun beslendiği nokta ve yazılım ve donanımların e, ayakta kalarak e, gelen ataklara karşı sistemimizi koruyan oluşumdan bahsediyoruz. Peki bu bahsettiğimiz network güvenliğini üç seviyeye çıkaran çözümler nedir ve nasıl konumlandırıyoruz? Burada bu ki görselde bir özetini görüyorsunuz. Ee, şöyle sol taraftan sağa doğru gelecek olursak günümüz şartlarına uygun olarak oldukça geniş bir e, cloud desteği söz konusu. Gerek Fortinet'in kendi bünyesinde host ettiği ürünler, gerekse e, üçüncü parti cloud ortamlarıyla oluşan entegrasyonumuzu gösterebiliriz.
Hemen altına baktığımızda Mobile Users ve Remote Access kısımlarını görüyoruz. Daha küçük networkler için firewall e, konumlandırmadan e, son kullanıcı kontrolü ve two factor authentication'a kadar varan çözümleriyle birlikte. Sağa doğru devam ettiğimizde, sağ üstten devam ettiğimizde görselin e, merkezinde Network Operation Center ve e, Security Operation Center'lar, Center'lar için e, ya da bu şeylere bu manada konumlandırabileceğimiz ürünleri görüyoruz. Peki neleri kapsıyor? Loglama, yönetim, e, access control, S I E M, S O A R gibi güvenlik çıtasını yükselten ürünleri görüyoruz. E, hemen sağ tarafa iniyorum. E, DDoS koruması, Mail Security, Web Application gibi yine Security Fabric mimarisinin birer parçası olan ürünlerle devam ediyoruz. Sol alttan devam ettiğimde, alt e, ortadan diyelim daha doğrusu, lokal network'ünüze konumlandırabileceğiniz switch ve access point'ler ile de e, yapımızı tamamlamış oluyoruz. En son olarak da merkeze baktığımızda olmazsa olmazımız FortiGate, e, tam bir Next Generation Firewall olduğundan bahsedebiliriz. Şunu dile getirmek gerekiyor öncelikle. FortiGate, e, Fortinet markası daha doğrusu e, aynı zamanda bir chipset üreticisi. Bugün Fortinet donanımlarında yer alan, e, daha çok özellikle FortiGate içerisinde diyelim, standart işlemcilerin yanında System on Chip, Network Processor ve Content Processor gibi e, kendi lisanslı chipsetlerini üretmektedir. Bu ekranda da teknolojik gelişmenin evrilmesini görüyorsunuz. Bu evrilmeye bağlı olarak bugün temin edebileceğiniz son serimiz olan F serisi FortiGate'lerde küçük bir donanımdan bile e, ne kadar fazla throughput alabileceğinizi görmektesiniz. Tabii ürünlerin böyle olması e, bizim de elimizi kolaylaştırıyor. Bugün firewall talep edilen her noktaya küçük büyük demeden FortiGate konumlandırabiliyoruz. Az önce Fortinet markasının ne kadar fazla e, ürün gamına sahip olduğunu görmüştük. Her teknoloji ve her güvenlik e, çözümü için dedike bir ürün konumlandırabilirken aynı geniş yelpazeyi FortiGate için de, FortiGate firewall'lar için de konuşabiliyoruz. Giriş seviyesinden tutun da bugün internet servis sağlayıcılarda bile kullanılan e, şasi ürünlere kadar geniş bir yelpaze. Security Fabric yapısının merkezinde duran FortiGate'ler tam anlamıyla bir Next Generation Firewall ve bu özellikleriyle birlikte fiyat performans açısından da oldukça başarılı diyebiliriz. Yine FortiGuard servisleri e, ile desteklenen donanımlar son kullanıcının ihtiyacına bağlı olarak mümkün olan e, yüksek port sayısı, aynı zamanda S F P, S F P Plus gibi farklı port seçenekleriyle bir network için gerekli olan e, teknik detayların hepsine sahip.
Aynı zamanda kullanıcı dostu bir arayüzle birlikte e, bütün güvenlik özelliklerini de üzerinde barındırmaktadır. I P S, Web Filter, D N S Filter, Antivirüs, Application Control gibi bugün Next Generation Firewall segmenti neyi gerektiriyorsa ve fazlasıyla e, hepsini üzerinde bulunduruyor ve güçlü security database'leri sayesinde sürekli güncel kalıp e, secure ve sağlam bir gateway görevi görüyor. Aynı zamanda konuşmanın başında bahsettiğim birçok dedike teknolojiye ait komponentleri de içerisinde barındırıyor. DDoS policy yazabilmek, Web Application komponentini kullanabilmek ya da anti-spam özelliğini kullanabilmek gibi çeşitli şeyleri de yine FortiGate üzerinde barındırıyor. FortiGate aynı zamanda bizim için bir firewall değil, aynı zamanda birçok ürünümüzü de entegre ettiğimiz bir yapı. Yine konuşmanın devamında bahsedeceğim FortiSwitch, FortiAccess Point gibi ürünlerin aynı zamanda yönetimini yapan FortiGate e, ve bu işlem içinde e, hiçbir lisans talep etmiyor. E, FortiGate'de lisans istenmeyen e, özelliklere S S L V P N, S D WAN gibi e, kritik özellikler de dahil. Bunları da herhangi bir lisansa tabi olmadan ücretsiz şekilde kullanabiliyorsunuz. FortiGate firewall'lar donanımsal açıdan birçok modele e, sahipken aynı zamanda bulut ve sanal ortamda da birçok e, esnekliğe sahip. E, bu listede daha açık şekilde görebiliyorsunuz. E, sanal ve cloud ortama uyumlu şekilde e, çalışacak virtual machine'leri temin edip kullanabiliyorsunuz. Donanımdaki kullanıcı dostu arayüz ve kullanım kolaylığı aynı şekilde sanal FortiGate'lerde de karşınıza çıkıyor. Konuşmamın bir bölümünde e, FortiGate'lerin e, daha önce daha doğrusu A P'leri yönettiğini ve switch'leri kontrol ettiğini söylemiştik. Şimdi Access Point ailesine biraz bakacak olursak, Access Point ailemizi üç sınıfta e, barındırabiliyoruz. E, kırmızı olan Access Point serisi e, Universal serisi. E, burada Meru markasını e, Fortinet'in satın aldığı ve e, Universal serisi A P'ler olarak e, sahaya sürdüğünü söyleyebiliriz. Burada bir wireless controller'ımız var. Aynı zamanda yine FortiGate üzerinden ve Cloud'dan kullanım sağlayabiliyorsunuz. Mavi ile gördüğünüz e, Access Point ailemiz ise Fortinet'in e, kendi ürettiği yine Access Point ailesi. E, bu ürünlerin her ikisi hem dış ortam hem iç ortam gibi çeşitli e, türlere sahip. Aynı zamanda e, işte otel projeleri ya da kapalı alan depo projeleri tarzı yerlerde kullanabileceğiniz çeşitli anten seçeneklerine de sahip. E, Access Point'e dahil edilen antenler. Son olarak yeşil olarak gördüğünüz e, Smart Series Access Point'lerin diğer iki aileden farkı Access Point'in üzerinde çeşitli security feature'ların bulunması. Yani direkt Access Point üzerinde güvenlik yapabiliyorsunuz, web filtering vesaire gibi.
E, aynı zamanda bu e, access point'leri üzerlerinde gelen cloud key'ler ile FortiGate e, bağımsız kullanabiliyorsunuz. FortiCloud üzerinde oluşturacağı, oluşturacağınız bir hesap ile birlikte e, Cloud'a register ettiğiniz access point'lerle e, uzak noktalarda firewall bağımsız access point'leri kullanabilirsiniz. Internal ve external antenli birçok model söz konusu demiştik. E, bugün aklınıza gelebilecek birçok projede e, FortiAP'leri konumlandırabiliyoruz ve çözüm üretebiliyoruz. Security Fabric mimarisinin e, diğer bir parçası olan FortiSwitch e, kısmına gelelim. E, burada FortiSwitch'lerimizi yine FortiGate'lerimiz üzerinden yönetebiliyoruz. E, örneğin on portlu bir FortiGate'iniz varsa yirmi dört portlu bir switch ile entegre edip sanki FortiGate'in devamıymış gibi totalde otuz dört portlu bir cihaza sahip olabilirsiniz. Burada basit bir dönüşümden bahsetmiyoruz bu arada. FortiLink dediğimiz security bir protokolle konuşan iki bağımsız Fortinet ürünün tek bir ürünmüş gibi çalışmasından bahsediyoruz. Ortak paydada buluşan bu ürünlerin e, güvenlik katsayımızı arttırdığını söyleyebiliriz. Nitekim FortiGate ile FortiSwitch'i entegre bir şekilde kullanmaya başladığımızda FortiSwitch'lerin bütün portlarını, e, V LAN denetimi vesaire gibi hepsini tek tek yönetebiliyoruz tek ekran üzerinden. Ee, biraz daha burada e, özelliklerine girecek olursak güvenlik çıtasını yükseltme adına söylüyorum. FortiGate ve FortiSwitch'lerin son versiyonlarında her iki ürünü entegre ettiğinizde e, Network Access Control yapabilir hale geliyorsunuz. Yani FortiSwitch ve FortiNAC, e, FortiSwitch ve FortiGate arasında bir e, N A C protokolü konuşturabiliyorsunuz. Bu sayede switch üzerinden gelen bağlantılara e, çeşitli N A C'lar, N A C uygulamış oluyorsunuz. Ee, bu arada FortiSwitch ailesi kendi içerisinde de aslında ikiye ayrılıyor. Ee, bir data center ailemiz var. Bir de Secure Access ailemiz var. Ee, burada bu sunumda gördüğünüz e, network ailesi Secure, Secure Access ailesine ait. Ee, yine sekiz portlu switchlerden başlayıp kırk sekiz portlu switchlere kadar ilerleyebiliyor. Ee, burada P O E, Full P O E gibi çeşitli P O E seçenekleri de söz konusu. Aynı zamanda standalone kullanabiliyorken dediğim gibi Fortinet entegre olarak da kullanabiliyorsunuz. Ürünler konusunda anlatacağım bu kadar. Ee, çok fazla da herhalde vaktimi geçmedim diye düşünüyorum. Soru varsa cevaplayabilirim.
Hakan Bey, çok teşekkür ederiz değerli bilgiler için. E, şu an için e, bir soru gözükmüyor ama dediğim gibi eğer bir soru gelirse mail yoluyla size iletiyor oluruz. Çok teşekkürler.
Tamam. Teşekkür ederim.